Elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkelu aleyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluhu ve habibuhu. Ve ba'd, euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallah ve amile salihan ve kâle inneni minel muslimin. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> فَلَيْسَ مِنَّا مَنْ لَمْ يُوَقِّرِ الْكَبِيرَ وَيَرْحَمِ الصَّغِيرَ وَيَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْ عَنِ الْمُنْكَرِ. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. <clears throat> Ev kema kâle aleyhissalatu vesselam. Evet, benim muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala şu kainatı kendi kudretiyle yarattı. Geceyi gündüzü Allahu Teala kendi kudretiyle yarattı. Ve Allahu Teala bu insanı bu dünyaya çok kısa bir hayat için gönderdi. Ama <clears throat> insan için yeryüzünde ahirete dair kendini hazırlayabilecek ne kadar sebepler varsa Allahu Teala hepsini insanın hizmetine verdi. İnsan için musahhar etti. İnsan buna gücü yetmezdi. İnsanın buna gücü yetmezdi ama Allahu Teala <clears throat> onun için her şeyi musahhar etti. Ve Allahu Teala bu dünyada insanı gelecek olan ebedi ebedi bir hayatı kazanmak için gönderdi. Ve Allahu Teala bu insanı başıboş bırakmadı. Bu insanın için Allahu Teala peygamberler gönderdi. Ve Allahu Teala peygamberlere talimat verdi ki benim kullarımı müjdeleyerek yürütün. Benim benden korkanları korkutun ama en çok talimatı Allahu Teala'nın kullarına müjdelemek de oldu. فَبَشِّرْ عِبَادِ الَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَ. Allah Teala buyurdu ki ey peygamber, benim kullarımı müjdele. Onlar ki sözü bir iradeyle dinliyorlar. Hani sadece oturdular, kulak veriyorlar, sevap var, güzel oturuyorlar. Bu değil. Her bir sözün bir hakikati var çünkü.
O sözün, o amelin hakikatine varmak için o yüzden Allah-u Teala ne buyurdu? اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلِ. Onlar sözü kulak vererek dinlerler. Yani amel yapma niyetiyle dinlerler. Ve insanın yeryüzünde birçok sebepler var. Allah'tan uzaklaştıracak birçok sebepler var insanın gözünün önünde. Ve bu sebeplerden ayrılıp da sadece Allah'a dönmek, bu peygamberlerin kıssalarında geçtiği gibi İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın ne zaman karşısına hani ateş, yakılan en büyük ateş ve bu ateşin karşısında İbrahim Aleyhisselam'ın her şeyden ayrılıp da Allah'ın dışında ne varsa hepsinden ayrılıp da amma ileykum fela, yani benim gaybi, Allah'ın dışında gayipte olan Cebrail Aleyhisselam melek bile olsa amma ileykum fela. Allah-u Teala benim bu halimi biliyor. Allah-u Teala benim bu halimden haberdardır deyip de İbrahim Aleyhisselam Allah'ın dışında olan her şeyden ayrılıp da bir tek Allah'a döndü. Dedi ki benim bu halimi bilen Allah'tır. <clears throat> Onun için Allah-u Teala insanı başıboş bırakmadı. Ve insanı da yürütmek için peygamberlere müjdelemek için talimat verdi. Benim kullarımı müjdele. Müjdelerle yürüt. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi men lezimel istiğfara cealallahu lehu min kulli ziqin mahraca ve min kulli hemmin faraca ve yerzukuhullahu min haythu la yahtesib. Kim istiğfar amelini istiğfar amelini kendine vazife yaparsa Allah-u Teala onu her bir darlıktan alıkoyacak. Ve Allah-u Teala öyle bir yerden ona rızık verecek ki hiç kimsenin aklında bile yoktu. Allah-u Teala buyurduğu gibi Nuh Aleyhisselam Nuh suresinde فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. Nuh Aleyhisselam dedi ki ben dedim Allah-u Teala tövbe edin, istiğfar edin. Ama her bir amel yakinle beraber olursa Allah indinde kabul olur. Ve onun neticesi daha çabuk olur. Yakinle beraber olursa. Tam bir inanç, tam bir imanla beraber olursa.
Eğer siz Allah'a tövbe ederseniz, istiğfar ederseniz yursilis semâ'a aleykum midrara. Allahu Teala özel olarak sizin için yağmur yağdıracak. Ve yumdidkum bi emvali ve benina. Allahu Teala size mal verecek, sizi zengin edecek. Allahu Teala size çocuklar verecek. Ve yec'al lekum enhara ve yec'al lekum cennati ve yec'al lekum enhara. Allahu Teala sizin için ırmaklar akıtacak. Allahu Teala sizin için he, nehirler akıtacak. Sizin için bahçeler verecek. Allahu Teala'nın seher vaktinde Allah'ın rahmeti geliyor. Allah'ın rahmeti birinci arşa doğru geliyor Allah'ın rahmeti. Hal min mustagfirin fe agfirehu. Var mı tövbe isteyen, onların tövbesini kabul edeyim. Onun günahını bağışlayayım. Hel min mustaksin fe aksuvahu. Var mı elbise isteyen? Hel min mustat'imin. Var mı rızkında bolluk isteyen? Hel min kada, hel min kada. Var mı ne istiyorsanız söyleyin. Onun için buradaki kul ma ya'bu bikum rabbi levla duaukum. Eğer sizin duanız olmasaydı, sizin ağlamanız olmasaydı, Allah'ın karşısına çıkıp da acizliğiniz olmasaydı, benim Rabbimin indinde hiçbir kıymetiniz kalmazdı. <clears throat> Allahu Teala men tevâde lillah rafa'ullah. Kim acizlik yaparsa, mütevazi olursa, kendini yok sayarsa, ya, diyor ya, hadiste geçiyor. Allahu Teala'nın öyle kulları var ki yeryüzünde kendisi tanınmaz. Kimlerdendir, nedir, ne, neyin nesidir kimse bilmez. Hani kimse demez ki bu da bir adam mı yani? Meclise geldiğinde kimse demez ki o hoş geldin buyur, kimse demez. Kimse demez ya senin bir sözün var mı bu söz hakkında? Bu konu hakkında senin bir sözün var mı? Kimse onu da demez. Tanınmaz insanlar arasında. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki لَوْ أَقْسَمَ عَلَى اللّٰهِ لَأَبَرَّهُ. Öyle insanlar var ki eğer onlar, eğer o insan Allah'a yemin etse ki yağmur yağacak, Allah yemin etse ki bu olacak, bu olacak, Allah-u Teala onun sözü boşa gitmesin diye muhakkak onun sözünü yerine getirecektir. Allah'ın öyle kulları var. Hani buyurdu Peygamberimiz, bir adam geldi, güzel elbise giymiş, güzel bineğe binmiş. Buradaki bunu nasıl bilirsiniz? Dedi ki ya Resulallah, işte bunun sözü dinlenir. Bir işe talip olsa sözü yerine getirilir. Övdüler bayağı. Başka biri geldi, üstünde elbisesi hani yırtık pırtık elbisesi var, bineği binek değil. Dedi ki bunu nasıl bilirsin? Ya Resulallah bu bir aracı olsa sözü dinlenmez. Dedi ki hani bu ikincisi var ya, hani bu birincisi var ya birincisi, dünya bunlarla dolu olsa Allah'ın hiçbir kıymeti yok.
Ama bu ikincisi لَوْ أَقْسَمَ عَلَى اللّٰهِ لَا بَرَّهُ. Eğer Allah yemin etse Allah-u Teala onun yemini boşa çıkmasın diye muhakkak yerine getirecektir. Onun için buyurdu Peygamberimiz, Allah-u Teala sizin suretlerinize bakmıyor. Şekillerinize bakmıyor. Mallarınıza bakmıyor. Siretlerinize, suretlerinize, aşiretlerinize bakmıyor. Zenginliğinize bakmıyor. Hatta fakirliğinize de bakmıyor. Bugün fakir gene imtihanda. Zengin gene imtihanda. Kadın gene imtihanda. Erkek gene imtihanda. Her bir insan bugün her halükarda, her halükarda imtihanda. Her halükarda. Allah-u Teala sizin suretlerinize bakmıyor, mallarınıza bakmıyor. Neye bakıyor? Sadece Allah. Allah için yaptıklarınıza bakıyor. Allah indinde sadece bu önemli. Kalpteki Allah niyeti. Allah için yapıyorum. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Birçok yerde geçiyor. <clears throat> Onun için peygamberlerin Allah'tan gelen talimatı buydu. Beşira ve nezira ve da'iyen ilallahi biiznihi ve siracen munira. Peygamberimizin bir sıfatı da beşirdi. Müjdeleyiciydi. Müjdeleyiciydi. Korkutucu değildi. Ad-dinu yusrun. Din kolaydı. Yessiru ve la tuassiru. Peygamberimiz buyurdu. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Beşşiru ve la tunaffiru. Müjdeleyin. İnsanları müjdeleyin. Ne diyor? Evden çıktığı zaman bu yakinle beraber, yakinle olursa. Allah-u Teala'nın bize gönderdiği bütün bu din hepsi yakinle beraber. Hepsi. Tamamı yakinle beraber. Tamamı inanmakla beraber. Muhakkak olacak. Hani diyor bu, bu, bunu yaptım ya. Hani ben yaptım ya, muhakkak olacak bu. O kadar iman etmiş, o kadar inanmış ki bu olacak diye. Allah-u Teala'nın bütün amelleri bu şekilde. Onun için Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Sıddık, Sıddık bunun için dendi yani. Dediler ki bir gecede Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir gecede işte Arabistan'dan Beytül Mukaddes'e, Beytül Mukaddes'ten Allah'ın indine gitmiş. Bu neler söylüyor bu şekilde? Bir gecede nasıl olabilir? Dedi ki bunu söyleyen kim? O mu? Tamam. O zaman o doğru söylemiştir. Onun için Allah-u Teala'nın bize gönderdiği bu bütün, bütün din o yakinle alakalı. Onun için evden çıktığı zaman Bismillahi tevekkeltu alallah. Bu büyük bir iman kelimesi. Büyük bir şey bu. Bu çok büyük bir şey. Kul, kul evden çıkınca ne diyor? Bismillahi tevekkeltu alallah. Ben Allah'a dayandım. Ben Allah'a güvendim.
Benim bütün işlerimi halledecek olan Allah'tır. Benim bütün sorunlarımı, bütün meselelerimi çözecek olan Allah'tır. Ne oluyor? Eğer bunu yakinle beraber söylerse muhakkak bir iş için çıkmış olacak değil mi evden? Muhakkak bir iş için çıkmış olacak. Allah-u Teala dört tane ödül veriyor. Dört tane müjde var. Dört müjde. Hudite, sana hidayet verildi. Sana yol gösterildi. Hudite, kufite, Allah sana yeter. Vukite, sen bütün kötülüklerden sakındırıldın. Sen korundun. Korumalar senin yanında. Ve tenahha annu şeytan, ve şeytan ondan uzaklaştı. Şeytan ondan uzaklaştı. Bir adam eve giriyor ya. Eve giriyor. Hadise geçiyor. Bismillahirrahmanirrahim diyor ya. Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim ve alallahi rabbina tevekkelna deyip de içeri girdiği zaman şeytan diyor ki durun diyor, bugün diyor bizim bu evde barınacak bir yerimiz yok. Herkese söylüyor. Bugün bu eve bizim girişimiz yok. Neden? Çünkü bir Allah anarak girdi. Bunun kalbine Allah olduğu için girdi. Ne o sofraya oturduğu zaman Bismillah ala bereketillah. Şeytan diyor ki bak barınak da yok, artık yemek de yok, artık biz aç kaldık. İşte yatağına geldiği zaman değil mi? Dua Bismillahirrahmanirrahim dediği zaman şeytan diyor ki evet bu evde artık bizim için hiçbir şey yok. Hatta kitapta geçiyor. Bir, bir adam diyor, Allah da onu açmış yani. Diyor ki şeytanlar aralarında konuşuyor. Biri diyor bakmış şeytanın birine. Ya senin bu halin ne böyle? Üstün, üstün başın yırtık pırtık içerisinde bir fakir ne olmuş sana böyle? Ya demiş benim bu, bu hani hani her bir insan yanında bir şeytan var ya. Ya benim bu adam yok mu? Adam çorabını giydiği zaman bile Bismillah diyor. Elbisesini giydiği zaman Bismillah diyor. Her zaman ne iş yapsa Bismillah diyor. Bu Bismillah dedikçe ben aç kaldım artık. Sefil oldum ben. Ama Bismillah demediği zaman, evine geldiği zaman şeytan ne diyor? Tamam diyor, bizim için barınacak bir yer var artık. Yemek yediği zaman tamam karnımız da doydu. Yatağına geldiği zaman tamam bizim bütün ihtiyaçlarımız giderildi artık. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Kullu emrin zîbâlin lem yubda bi bismillah ve huve akta. Her bir iş, hangi iş olursa olsun Bismillahsız başlanmışsa, Bismillahsız başlanmışsa muhakkak o iş eksik olarak sonuç bulur. Hangi iş olursa olsun Bismillahsız başlanıp da yapılmışsa muhakkak o iş, o iş sonucu eksik olarak bitecektir. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim'de on dokuz tane harf var.
Kim her halükarda, her işinde Bismillahirrahmanirrahim okursa cehennemde azapla mükellef olan on dokuz tane melek var. O on dokuz tane işte melek var. Ne olacak? Allahu Teala bunun her bir işinde Bismillahirrahmanirrahim dediği zaman Allahu Teala bu insanı o azap veren meleklerden koruyor. Bir çocuk medreseye gidiyor, medreseye gidiyor. İlim öğrenmeye başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Söyler söylemez ilk harfinden başlayarak söyler söylemez Allahu Teala onun anne babasının önceki bütün günahlarını siliyor. Abdest alırken Bismillahirrahmanirrahim diyorsun ya. Abdest alırken Bismillahirrahmanirrahim'le başlıyorsun ya. Abdest aldıktan sonra cisimdeki bütün azaların işlemiş olduğu günahlar hepsi suyla beraber bitiyor. Abdest aldığı zaman Bismillahirrahmanirrahim'le başladığı zaman onun cismindeki bütün azaların günahları siliniyor. Bunlar neyle beraber? Eğer yakinle beraber inanarak okursa, evet muhakkak Allah bunun karşılığını verecek. İnanarak okursa, inanarak yaparsa o zaman Allahu Teala hemen hemen onun neticesini ona verecektir. <clears throat> Onun için Allahu Teala'nın peygamberlere talimatı buydu. Beşir ibad. Benim kullarımı müjdele. Müjdeleyerek yürüt. Beşiru ve la tunaffiru. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Kadın geldi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben zina ettim dedi. Dedi ki yok etmemişsindir. Ya Resulallah zina ettim. Beni temize çıkar. Beni temizle. Dedi ki git dedi çocuğu doğur ondan sonra gel. Gitti. Belki unutur yani. Belki unutur gelmez. Gitti çocuğu doğurdu geldi. Dedi ki git bunu süt içir gel dedi. Gitti hani belki unutur ya gelmez. Peygamberimiz sürekli onu uzaklaştırıyor. Yani gelmesin. Gelmesin. Unutturuyor. Unutur belki gelmez bir daha. Gitti içirdi. Büyüt gel. Git büyüt gel. Yok ya Resulallah beni temizle dedi ya. Başka bir erkek sahibi ya Resulallah ben zina ettim beni temize çıkar. Dedi ki yok dedi sen zina etmemişsindir belki. Dedi ki yok ya Resulallah bu şekilde bu şekilde oldu. Başkalarına söyledi dedi gidin söyleyin zina ne demek acaba? Gitti anlattılar. Dedi ki evet dedi ben zina ettim ya Resulallah.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bunu götürün o zaman. İkrar etti çünkü. Sözünü itiraf etti. Allah'ın peygamberin karşısında dine aykırı bir şey olamaz. Götürdüler, sahabeler taşladılar onu, rejim ettiler. Sahabeler dedi ki ya Resulallah biz onu taşladığımız zaman kaçmaya başladı. Ama biz onu yakaladık öldürdük dedi. Dedi bıraksaydınız da kaçsaydı. Onu bıraksaydınız. Kaçıp gitseydi o. Niye peşine düştünüz? Febeşşir ibad. Benim kullarımı müjdele. Müjdelerle yürüt. Çünkü din kolaydır. Dinde kolaylık vardır. Nefret ettirmek yoktur dinde. Dinin, dinin ne kadar usulleri varsa, din ne kadar başlı başına bütün insanların faydası için vardır. Onun için tabi Allah'tan korkanlar için de korkutmak vardır. Allahu Teala Allah'tan korkanlar için Allahu Teala korkutmayı emretti. İnnemâ yakşallâhe min ibâdihil ulema. Kim Allah'ı ne kadar çok tanıyorsa o kadar o Allah'tan korkacaktır. Allah'tan en çok korkanlar Allahu Teala'yı en çok tanıyanlar olacaktır. Onun için Allahu Teala yeryüzüne bu insanı gelecek olan hayatı kazanmak için gönderdi. Ve gelecek olan hayat ebedi ebedi bir hayat, hiç bitmeyecek bir hayat. Nuh Aleyhisselatü Vesselam hakkında sordular. Takriben rivayetlerde bin iki yüz, bin yüz elli, bin elli sene yaşadığı söyleniyor. Yani dediler ki bu dünyada sen ne anladın, yani dünyadan ne anladın? Dediler ki dünya bir, bir ev düşünün, iki kapısı var. Darun lehu babani dahaltu ve haractu. Bir ev var, iki kapısı var. Birinden girdim ve birinden çıktım. Bu dünya hayatı bu kadar kısa. Dünya hayatı bu kadar kısa. Onun için benim muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, <clears throat> bu imanı, bu yakini ve bu dinin hayatımıza tamamen gelmesi için bizim fedakarlık yapmamız lazım. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim uğrumuzda, bizim uğrumuzda fedakarlık yapanlara Allah-u Teala diyor ki biz onlara bize gelen yolları açacağız. Yeter ki insan Allah'ın dini için fedakarlık yapsın. Allah-u Teala muhakkak onlar için kapılar açacaktır.
Evet. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber ve yeryüzüne bir daha Allah tarafından yeni bir peygamber gönderilmeyecek. Buyurdu ki ana hatumun nebiyyin la nebiyye ba'di. Ben son peygamberim, benden sonra bir peygamber gelmeyecek. Allah-u Teala peygamberlik görevini Nuh Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam'dan başlattı. Ve son peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve peygamberlerin vazifesi kıyamet sabahına kadar yürümesi lazım. Onun için Kul hâzihi sebili ed'u ilallah ala basiretin ene ve men ittaba'ani. Ve buyurdu ki ey peygamber, insanlara de ki bu benim görevimdir, hayatımın maksadıdır. Ben insanları Allah'a davet ediyorum. Benim hayatımın maksadı bu. Ve ben bir anlayışla davet ediyorum, bilerek davet ediyorum. Ve kim bana iman etmişse onun görevi de insanları Allah'a davet etmek. Ve buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, büyüklere saygılı olmayan, küçüklere merhamet ve şefkatli olmayan, iyiliği emredip kötülükten nehyetmeyen bizden değildir. Ve buyurdu ki men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedihi. Sizden biriniz bir kötülüğü gördüğü zaman onu eliyle değiştirsin. Ve illem yesteti fe bilisanihi. Ona gücü yetmiyorsa, eli, eliyle durdurmaya gücü yetmiyorsa o zaman diliyle onu men etsin. Ve illem yesteti fe bi kalbihi. Eğer buna da gücü yetmiyorsa o zaman kalbinde ona buğz etsin. Zalike azaful iman. İşte bu imanın en küçük derecesidir. Yani imanın en küçük derecesi ne demek? İnsan bir kötülüğü gördüğü zaman en azından onun kötü olduğunu kendi kalbinde hissetsin. Yani eğer ona da razı olursa günaha razı olmak da günahtır. Rıdaul kufri kufrun. Küfre razı olmak da küfürdür. Günaha razı olmak da günahtır. Onun için diyor eddallu alel hayri kefaili. Bir insana hayır göstermek, iyilik göstermek o iyiliği yapmış gibidir. Eddallu ala şerri kefaili. Bir insan bir kötülük gösterdi. Bir kötülük, insanlara bir kötülük öğretti. O kötülük dünyada yapıldığı müddete kadar, yapıldığı vakte kadar o insana günah yazılacaktır. Eğer iyilik göstermişse o insana iyilik yazılacaktır. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri hazırladı. Bütün dünyaya sahabeler bu dini alıp da bize kadar bu dini getirdiler. Ve bu dinin kıyamet sabahına kadar gelecek olan her bir insanın hayatına gelmesi için hepimiz sorumluyuz.
Hepimiz kendi fikrimizle, hepimiz kendi aklımızla Allah-u Teala bize hangi kuvveti verdiyse, kimisine mal kuvveti verdi, kimisine el becerisi verdi, kimisine akıl verdi. Allah-u Teala bize hangi kuvveti verdiyse o kuvveti kendi dinini insanların hayatına gelsin ve bizim hayatımıza gelsin diye Allah-u Teala bu kuvveti onun için bize verdi. Onun için bütün yeryüzüne Allah-u Teala'nın bu dini yayıldı sahabelerin çalışmasıyla ve bu din bizden sonraki insanlara ve kıyamet sabahına kadar gelecek olan insanlara ve bütün dünyadaki insanlara bu dinin gelmesi için de bizim de kendi malımızla, canımızla fedakarlık yapmamız lazım. Bunun için kim hazır inşallah Allah-u Teala dini için fedakarlık yapmak için?